Bank Asya ve Süper Lig'de değerli başarılara imza atan bu oyuncularımızın teknik direktörü Sayın Yücel İldiz de aramızdalar. Bu güzel günde bizlerle birlikteler. Hepsine tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Bir alkış, Karabüklere, Yenicelilere yakışan bir alkış ve bu güzel misafirperverliğimize, davetimize icabet eden oyuncularımıza da şükranlarımızı sunuyoruz. Anadolu'nun bağrından çıkıp, bölgemizden çıkıp Bank Asya Süper Lig'de
Burada daha çok fazla oyalamak istemiyorum. Ancak oh, Karabükspor'a transfer ettik Sayın Başkanımızı.
Turan Bey İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Kastamonulu 37, onu da Doktor Bey de Erzurum'dan. Hocam.
Karadeniz arasında olmaktan ben ve ekibim adına çok mutluyuz. Kardemir Karabükspor olarak burada olmaktan biraz yorucu yolculuk olmasına rağmen çok mutluyuz. Sevgili Yenicelilerin Derneği de hayırlı olsun. Sizlerle birlikte olmaktan gururluyuz. Elimizden geldiğince ülkemizde, bölgemizi temsil etmeye çalışıyoruz. Bundan sonra da ekibimizle beraber sizleri temsil etmeye çalışacağız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ olun.
Bizim üst liglerde takımımız olmadığına göre Zonguldak olarak biz de Karabük sporluyuz. Karabük sporlu olmaktan da onları alkışlamaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Zaten Bartın, Zonguldak ve Karabük ayrılmaz bir bütündür. Sosyal ve kültürel olaylarda olduğu gibi aynı zamanda sporda da birlik beraberlik içerisinde olduğumuzu ifade ediyoruz. Hocamız özellikle bu değerli futbolcuları buraya getirdikleri için, tanıştırdıkları için şükranlarımızı sunuyoruz. Eğer izin verirseniz.
Bu anlamda Karadeniz Ereğli'de yaşayan diğer illerde.
Sayın hocamıza da teşekkür ediyoruz. Evet, Karabükspor'un Nijeryalı futbolcusu Emenike'yi sahneye almak istiyoruz öncelikli olarak. Merhaba. Öncelikli olarak üzerine bir giydiriyoruz. Evet. Evet, Emenike formasını derneğimizin yararına ve bu derneği yüceltmek için emek harcayan değerli yönetim kurulu üyelerimize ve Yenicelilere armağan ettiği için bu formanın değeri oldukça yüksektir diye düşünüyoruz. Bu formayı Emenike'nin giydiği, maçta kullandığı, giydiği bu formayı burada açık artırmada sizlerin hizmetine sunacağız diyor. İmzaladığı bu formayı, başladığımız bu formaya kim sahip olmak ister? Bu güzel formasına, Emenike'nin formasına 500 lira değer biçildi. Yok mu artıran?